Herkese merhaba, ben Hilal Çınar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz konu bilgi keşfinin aşamaları nelerdir? Peki bu konuyu incelerken hangi başlıklara göz atmamız gerekmekte? Teoride veri madenciliği bilgi keşfi işleminin aşamalarından biridir. Pratikte veri madenciliği ve bilgi keşfi eş anlamlı olarak kullanılır. O yüzden ilk olarak veri madenciliği data mining nedir başlığıyla başlayacağız. Daha sonra bilgi keşfinin aşamaları nelerdir deyip asıl konumuzu ele alacağız. Ardından bilgi keşfinin aşamalarını size anlattığımda karşımıza bazı teorik kelimeler çıkacak. Konuyu tam olarak ele alabilmek için sırasıyla bu teorik kısımlardan da bahsedeceğiz. İlk olarak konumuzun temeli olan veri ve bilgi nedir ile başlayıp verinin basamak basamak gelişmesiyle oluşan bilgi piramidinden, daha sonra adından da anlaşılacağı üzere verinin daha büyük bir türevi olan büyük veriden, büyük verinin özelliklerinden ve nasıl oluştuğundan bahsedeceğiz. Daha sonra verilerimizi topladığımız veri tabanı ve veri ambarından, bu depolama kısımlarının farklarından bahsedip bir sonuca bağlayacağız. Ve bugünkü konumuzu bitireceğiz. Bizim semtte okul çağına gelmiş pek çok çocuk vardı. Daha sonra semtte bir kolej yapıldı. Biz de çocukları oraya kaydettirdik. Ne şanslıyız. Gerçekten bunun şans olduğunu mu düşünüyorsunuz? O kadar para harcanarak yapılmış o kolej, oraya belki öğrenci gelir düşüncesiyle mi yapılmıştır? Önce çevrede bulunan market, kırtasiye, kıyafet dükkanlarının firma sahipleri tarafından daha önce hesaplanmış olan ilkokul çağındaki çocuk grupları için satılan ürünlerin satış oranları verileri kolej sahibi tarafından satın alınır. Bu verilere göre hangi bölgede okula başlayacak çocuk sayısı fazla ise okulun oraya inşa edilmesine karar verilir. Peki böyle bir şey mümkün olabilir mi? Neden olmasın? Veri madenciliğine hoş geldiniz. Veri madenciliği kendi başına oldukça büyük bir disiplin olmasına rağmen aslında veri tabanlarında bilgi keşfi adı verilen sürecin bir parçasıdır. Veri tabanından bilgi keşfi veriden yararlı bilgi çıkarma sürecidir. Veri tabanında bilgi keşfi veri madenciliği ile paralel sürece sahiptir. Çeşitli şekillerde depolanan verileri bu süreçte veri madenciliği yaparak bilgi yığınlarını anlamlandırmaya çalışır. Geleneksel sorgu ve raporlama araçlarının büyük veri yığınları karşısında yetersiz kalması hem veri madenciliği hem de veri tabanlarında bilgi keşfi uygulamalarını doğurmuştur.
Peki bilgi keşfinin aşamaları nelerdir? Farklı veri kaynaklarımız var. Bu veri kaynakları sadece veri tabanları olmak zorunda da değil. Yani bir tekst olabilir, webde bulunan bir kaynak, bir video olabilir. Yani herhangi bir veri kaynağını alıyoruz. Bu verileri ilk olarak temizliyoruz. İçerisinde bulunan hatalı verilerden arındırıyoruz ya da içerisinde eksik veriler varsa bu verileri düzenleyip tamamlıyoruz. Bunlar için çeşitli çözüm yöntemlerimiz var. Sonra bir veri ambarına, yani işleyebileceğimiz hızlı bir veri ambarına aktarıyoruz. Farklı, farklı bir platform da olabilir ya da klasik bir veri tabanı da olabilir. Daha sonra burada istediğimiz, ulaşmaya çalıştığımız yani hedefe, ihtiyaca yönelik verileri seçiyoruz. Bütün verileri almanız gerekmeyebilir. Birbirini tekrar eden, aynı şeyi ifade eden veriler olabileceği için bir tane veriyi alsak bizim için yeterli olacaktır. Yani ileriki basamağımızda ihtiyacımıza yönelik veriler elimizde olmuş olacak. Sonra bu veriler üzerinde çeşitli veri madenciliği algoritmalarını çalıştırıp bir örüntü oluşturuyoruz. Ve bu örüntüleri kullanarak bilgiyi elde ediyoruz. Peki burada bahsettiğimiz, üzerinde bu kadar oynadığımız veri kavramı ne oluyor? Veri ne demek? Veri büyüyüp küçülür mü? Veri nasıl büyür? Verinin küçüğü büyüğü olur mu? Büyük veri nedir? Peki büyük veri ve verinin farkı nedir? Verinin büyük veriye olan yolculuğunu anlamak için ilk olarak verinin tanımına bakabiliriz. T D K'ya göre veri, bir araştırmanın, bir tartışmanın, bir muhakemenin temeli olan ana öge muta done demektir. Başka bir tanıma göre ise veri, varlığını bilinen işlenmemiş ham haldeki kayıtlar olarak adlandırılır. Veriler işlenerek ve düzenlenerek bilgiye dönüşür. Yani tanımlara göre düşündüğümüzde tek bir veri tek başına anlamsız olabiliyor. Mesela bir futbol oyuncusunun bir maçtaki doğru pas yüzdesinin yüzde yetmiş olması tek başına bize bir hikayenin tamamını anlatmıyor. Ama bu verilere tüm oyuncularının oranının verilerini eklersek ligdeki oyuncuların durumunu anlatan büyük bir veriye ulaşıyoruz. Peki bu veriyi anlamlandırmanın basamakları neler? Daha kolay anlayabilmek için bilgi piramidinden bahsedelim. Bilgi piramidinin dört basamağı var ve her bir basamaktan sonrakine ilerlerken önceki basamaktan anlayıp öğrendiklerimizle hareket ediyoruz. Piramidin en temelinde veri bulunmakta. Veri basit bir şekilde işlendiğinde ikinci basamağa, yani bilgi basamağına ulaşıyoruz. Bu bilgiler birikince birikim basamağına geçiyoruz. Yani bu tecrübe demek oluyor.
Bu tecrübelerden faydalanmaya başladığımızda ise son basamağa yani bilgeliğe ulaşıyoruz. Örneğin ilk defa dışarıya çıkan bir insan düşünün. Gözleriyle gördüğü her şey veri sayılır. Karşıdan bu insana bir taş atıldığını düşünelim. Görüntüden atılanın taş olduğunu anlaması bilgiyken bu taşın ona yaklaştığını anlaması ise birikim oluyor. Eğer o taştan kaçmazsa kendisine isabet edeceğini bilmesi ise bilgelik oluyor. Peki gelelim asıl konuya. Bu veriler nereden geliyor? Bugün evden kaçta çıkıp kaçta geldiğiniz, nerelere gittiğiniz, konum bilginiz, kapalı olsa bile operatör şirketleri tarafından anbean bilinmekte. Kredi kartınızdan yaptığınız tüm ödemelerinizde aldığınız ürünün gramına kadar tüm bilgiler bankalarca biliniyor. Alışveriş yaparken tıkladığınız tüm ürünler ya da kullandığınız tüm siteler Google tarafından biliniyor. Yani dijitalleştirilip işlenebilecek olan her şey bir veri havuzu oluşturmaya başladı. Çünkü bu saydıklarımızın hepsi sizin hakkınızda bir bilgi içeriyor ve tüm bu bilgiler büyük veri adı altında artık bir yerlerde toplanıyor. Bu veri havuzu artık o kadar çok büyüdü ki eskiden insanlar sorduğu sorulara cevap almak için deneyler yaparken şimdilerde ise bu büyük veri havuzuna sorular sormaya başladık. Yani işin bu noktasında büyük veri sorular sorup cevaplar alabileceğimiz bir kaynağa dönüştü. Bu büyük veriden alınan cevaplar sayesinde biz olmasak bile bizim bilgilerimizle hareket edip hayatımıza etki edecek sistemler kurmuş oluyoruz. Peki veri ile büyük veri arasındaki farka gelirsek, pek çok alanda bilgileri depolayan büyük verinin birkaç özelliği var. Bunlardan ilki çeşitlilik yani variety. Dünya üzerinde toplanan ve büyük veriyi oluşturan bütün bilgiler tek bir forma ya da başka bir forma dönüşüyor olmalı. Bu dönüşüm aynı zamanda çok hızlı gerçekleşmeli ki sistemde doluluk meydana gelmesin. İşte bu da büyük verinin ikinci özelliği hız yani velocity. Büyük veri her gün içeriğini katlayarak artıyor. Depolama alanları bu bilgilerle sürekli doluyor. Bu bize üçüncü özelliği gösteriyor. Veri büyüklüğü yani volume. Ayrıca biriken bu bilgilerin depolanmadan önce doğruluğundan emin olunması gerekiliyor ki burada da karşımıza dördüncü özellik çıkıyor. Doğrulama yani verification. Son olarak da bu verilerin depolandıktan sonra bir işimize yaraması gerekiyor. En önemli özelliğimiz de bu oluyor. Değer yani value. İşte büyük verinin bu özellikleri beş V olarak adlandırılıyor. Peki bu büyük veri nasıl oluşuyor? Veri madenciliği dediğimiz yöntemle istatistik bilimi ve yapay zekalar kullanılarak toplam bilgiden yararlı olanlar alınarak müşteriler ve olası alıcılar için anlamlı bütünler halinde depolanıyor. Bir nevi ayıklama ve ayrıştırma işlemi gibi.
Kitaplar, makaleler veya haberler, iki boyutlu ya da üç boyutlu görseller, fotoğraflar, videolar ise görsel veri olarak depolanıyor. Örneğin internet mağazasından satın aldığınız bir kitaba göre sosyal ağlarda karşınıza çıkan kitap önerisi veya izlemiş olduğunuz bir film ya da YouTube videosuna göre benzer filmler ve videoların önerilerde görülmesi bu konu için en iyi örneklerdendir. Marketlerde ürünlerin raflara dizilme sıralamasından reyon sıralamasına, hatta ürün çeşidine göre ambalajların renklendirilmesi bile büyük veri ve veri madenciliği sayesindedir. Peki veri tabanı ve veri ambarları? Veri ambarları veri tabanlarının bir parçası olarak düşünülmektedir. Literatürde çıkışına baktığımız zaman veri tabanıyla uğraşan insanların ilk başlarda uğraştığı ve oradan dallanmış bir kavramdır. Veri tabanı ile veri ambarının farklarını konuşacak olursak, veri tabanının tüm verileri tutmak gibi bir yapısı varken veri ambarı ise veri tabanının küçük bir versiyonu olarak düşünülebilir. Yani daha hızlı çalışan, daha özelleştirilmiş ve nispeten daha az amaca yönelik veriler taşıyan küçük bir versiyonudur. Asıl önemli olan ise veri ambarının farklı veri kaynaklarından besleniyor olmasıdır. Örneğin bir şirketiniz var ve bu şirketin her alanı için ayrı bir şirket çalışıyor. Ulaşım için ayrı, giyim için ayrı, toplantılarda kullanılan eşyalar için ayrı veri kaynaklarınız var. Yani buna benzer çok fazla veri kaynağının birleştirilerek belirli bir amaca yönelik olarak raporlar hazırlanmasını sağlayan verinin daha verimli kullanılabilmesi için geliştirilen sistemlere veri ambarı diyoruz. Burada veri ambarına baktığımız zaman bir konunun özelleştirilme durumu var. Yani farklı kaynaklardan veriler gelmekte. Ayrıca zaman içerisinde değişiklikler ile birlikte değişmekte, kendini günceller bir halde. Ek olarak aslında güncelleme işlemleri veri tabanında yapılmakta. Veri ambarını kimse gidip değiştirmez. Bir güncelleme yapmaz. Veri ambarı kendini veri tabanına göre günceller. Ayrıca yönetim yani karar verme sürecinde kullanılan bir sistem düzenektir. Veri ambarı denilen şey de aslında bir veri tabanıdır ama özelleştirilmiş amaca yönelik bir veri tabanıdır. Artık bilgi keşfinin aşamalarını bu aşamalarda uğradığımız tüm basamakları incelediğimize göre bir sonuca bağlayıp bugünkü konumuzu burada bitirebiliriz. Daha önce de bahsettiğim gibi teoride veri madenciliği bilgi keşfi işleminin aşamalarından biridir. Pratikte veri madenciliği ve bilgi keşfi eş anlamlı olarak kullanılır. Bilgi keşfinin aşamalarına bir özet geçecek olursak, ilk olarak farklı veri kaynaklarından gelen birbirleriyle ilişiği olan verilerin toplanıp, temizlenip, düzenlenip tamamlanması yatar. Daha sonra bu verileri ihtiyacımıza yönelik olarak işleyebilmek için özelleştirilmiş veri tabanları olarak da bilinen veri ambarlarını kullanırız. Daha sonra bu veriler üzerinde çeşitli veri madenciliği algoritmalarını çalıştırıp Bir örüntü oluştururuz ve bu örüntüleri kullanarak bilgiyi elde ederiz. Peki veri ve bilgi. Veri varlığı bilinen, işlenmemiş ham haldeki kayıtlar olarak adlandırılır. Veriler işlenerek ve düzenlenerek bilgiye dönüşür. Ayrıca bilgi piramidinden de bahsetmiştik. Veri her basamakta kendini geliştirerek ilk önce bilgiye, daha sonra birikime, daha sonra da bilgeliğe ulaşmaktaydı. Büyük verinin oluşum sürecinden ve özelliklerinden de kısa bir özet geçecek olursak, büyük verinin özellikleri dünyada beş V olarak tanımlanmakta. Bu özelliklere tekrardan göz atacak olursak, çeşitlilik variety, hız velocity, veri büyüklüğü volume, doğruluk verification, en önemli özelliği ise değer yani value olarak bilinmekte. Veri madenciliği bilgi keşfi o kadar önemli bir alan ki bu alan sayesinde biz olmasak bile bizim bilgilerimizle hareket edip hayatımıza etki edecek sistemler kurmuş oluyoruz. Peki bu mümkün mü? Elbette. Veri madenciliğine hoş geldiniz. Lütfen bu ders sizin için bir başlangıç olsun. Siz daha ileriye taşıyın. Bu sunumu hazırlarken kullandığım kaynaklar bu şekilde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ek olarak size mail adresimi bırakıyorum. İsterseniz mail adresimden bana ulaşabilirsiniz ya da aşağıya yorum olarak sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.